Evet, Çelik Grup takipçileri, yine bu aracımız iki bin yirmi bir model bir dört Egea benzinli. Biz bu aracı akıllı debriyaj sistemi uygulamasını yaptık. Şu anda montajlar bitti. Test sürüşüne çıkıyoruz. Şimdi bu sistemde daha önceki videolarımızda var ama yine de, e, bunu da anlatmak istiyoruz. Öncelikle Çelik Grup L P G Kayseri YouTube sayfamızdan bu videolarımızı izleyebilirsiniz ve beğenmenizi ve takip etmenizi rica ediyoruz bu konuda. Şimdi bu sistemde şu şekilde göstereyim. Şu anda motor stop halinde, el freni çekili. Kontağı açıyoruz.
Akıllı debriyaj aktif. Lütfen debriyaj pedalına basmayın.
Sistem uyarıda bulunuyor size. Çünkü bu araçları sonuçta yıkamaya ya da tamirciye de bırakabiliyorsunuz. Yani bu nedenle debriyaja basılmasını biz istemiyoruz. Şu anda uyarıda bulundu. Frene basıyorum ve
Akıllı debriyaj aktif. Lütfen debriyaj pedalına basmayın.
kontağı çeviriyorum. Yine uyarıda bulundu. Şu anda araç boşta. Burada ekranda da görebiliyorsunuz ne olarak boşta olduğunu. El frenini indirdim. Ayağım frende. Birinci vitese takıyorum. Ve frenden ayağımı çekiyorum. Hareket etmeye başlıyor. Şu anda birinci vites. Ayağımı gazdan çektim. İkiye takıyorum. Şu anda ikinci vitesteyiz. Tekrar ayağı gazdan esnetiyoruz. Üçüncü vites. Yine burada ekranımızda hangi viteslerde olduğunu aracın görüyoruz. Şu anda dördüncü vitesteyiz ve araçta herhangi bir irkilmedir, vuruntudur, herhangi bir sorun olmaz bu sistemlerde. Yani gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz sistemler. Buradaki diğer bir özellik de şu. Dördüncü viteste hareket ediyorsunuz, durmanız gerekti. Yani, e, ve vitesleri düşürmenize gerek yok. Dörtte durdunuz dördüncü viteste bu şekilde. Sadece hareket edeceğiniz zaman tekrar birinci vitese takmanız yeterli. Yani burada hangi viteste durduğunuz önemli değil. Araçta stop etme ya da başka bir sıkıntılar meydana gelmiyor. Bu da size kullanım kolaylığı sağlıyor tabii ki. Şu anda yine birinci vitese taktık ve hareket ediyoruz. Şu anda ikinci vitesine. Şu anda üçüncü vitesteyiz. Görüyorsunuz debriyaja hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Şu anda dördüncü vites. Ve vites aralıkları çok rahat. Yani seri bir şekilde geçiyor. Şu anda beşinci vites. Ve şu anda altıdayız.
Ve araçta en küçük bir sıkıntı yok. Yine durmamız gerektiğini düşünüyoruz. altıncı vitesteyiz. Frene bastık ve durduk. Yine araçta herhangi bir stop etme ya da problem yok. Yani sistem mükemmel çalışıyor. Özellikle yoğun trafikte e, bayanların kullanabilmesi için ya da şimdi bu, burada da bayanlar dedik, orada bir ırkçı bir zihniyet sergilemeyelim. E, bir de tabii araç kullanmayı bilmeyen bir erkek kesimimiz de var. Onu da pas geçmeyelim. Sonuçta hep aracı bayanlar kötü kullanıyor demek yanlış olur. O kadar güzel e, araç kullanan bayanlar da var tabii ki. Yani bununla ilgili aracı iyi kullanamayanlar diyelim ya da rahat kullanmayı, konforu seven insanlar diyelim. Bu sistem gerçekten mükemmel çalışıyor. Evet, bu de akıllı debriyaj sistemi ile ilgili bize şu şekilde sorular geliyor. Rampada kaçırıyor mu bu sistem? Şimdi bakın şöyle söyleyeyim. Aracınızda eğer yokuş kalkış destek sistemi varsa bu sistem tabii ki o süre boyunca kaçırmayacak. Yokuş kalkış destek sistemleri de zaten bir iki saniye çalışan sistemlerdir. Bununla ilgili yani aracınızda bu sistem varsa bu sistemde de geri kaçırma olmaz. Fakat aracınızda yokuş kalkış destek sistemi yoksa tabii ki bu sistemde geriye kaçıracak. Şöyle düşünün, otomatik araçlarda bile belli bir zaman sonra baskı balatada bir aşınma meydana gelecek olur, kaçırmaya başlarsa kavramalar, otomatik araçlar bile ayağınızı frende tutmazsanız ya da gaz vermezseniz bir miktar geriye kaçırır. Ya bunu böyle düşünün. Sadece bu sistemin güzelliği şu. Yokuşta durdunuz diyelim, ayağınız frende zaten kaçırmayacak. Aracı da birinci vitesi aldınız. Şu şekilde gösterelim. Yani rampada durduğumuzu düşünüyoruz şu anda. Araç birinci vitese taktık. Ayağımız frende. Bu şekilde durursanız tabii ki geriye kaçırma olmayacak. E kalkacağınız zaman da öndeki araç hareket etti düşünelim. Kalkacağınız zaman da frenden çekip gaza bastığınız zaman araç zaten geriye kaçmamış olacak. Yani bu sistemin çalışma prensibi bu şekilde. Biz bu sistemde şanzımana ya da herhangi bir yere müdahale edip bir yerleri sökmüyoruz. Sadece mekatronik sistemle beyin yerleştiriyoruz ve istediğiniz zaman bu sistemi içeride bir elektrik düğmesi ve motor evindeki bir vanayla manuel alabiliyorsunuz. Ya da aracınızı satacağınız zaman bu sistemi söktürüp başka bir araca, hidrolik debriyajlı başka bir araca monte edebiliyorsunuz. Ha diğer durum, bu sistemler hidrolik e, fren şey hidrolik debriyajlı araçlara uygulama yapıyoruz. Normalde halatlı araçlara da yapıyoruz fakat oradaki maliyetler artıyor. Nasıl artıyor? Hidrolik bir merkez takmamız gerekiyor. Bu da bizi gerçekten çok uğraştırıyor onunla alakalı. Tabii ki bunun montajını Şahin'e de yaptık. Çünkü biliyorsunuz Şahin ve Doğancılar da e, bu konuda çok hassas. Araçlarında bunu kullanmak istiyor. Tabii ki her araca yapmak mümkün ama bizim şu andaki çalışmalarımız ağırlıklı Hidrolik debriyajlı araçlara montajını yapıyoruz. Bilginiz olsun. Bir de bu sistemle alakalı yorumlar yapılıyor bize tanıtımlarda. İşte fiyatıyla ilgili. Ya bu fiyat yüksek değil mi? Bu fiyat şöyle değil mi? Bu fiyat böyle değil mi? Ya ben şunu demek istiyorum. iPhone on dört Pro Max olmuş elli bin lira. Yani ki ben iPhone kullanmıyorum. Çok da karşıyım Amerikan ürünlerine. Ya müsaade edin de on beş bin T L'de bu sistemi artık ödeyin değil mi? Yani bu sistem aracınıza taktığınızda yani uzun yıllar kullanabileceğiniz bir sistem. Bu aracın otomatiğini alırken ödediğiniz bedeli düşündüğünüz zaman devede kulak kalır. Yani bunu da belirtmek isterim. on beş bin lira dediğiniz artık günümüz koşullarında çok yüksek bir rakam değil açıkçası. Ya ondan dolayı lütfen yorum yaparken üslubunuza ve, e, yazdığınız cümlelere dikkat ederseniz seviniriz. Yani bu tarlada yetişiyorsa, tarlada yetişiyorsa bunun bir montaj süresi ve bir bedeli var. Yani ona bile baksanız bu sistem zaten bin liraya, iki bin liraya, beş bin liraya, yedi bin liraya takmak mümkün değil günümüz şartlarında. Yani ondan dolayı boş yorumlar lütfen yapmayalım. Yani sistemi inceleyin, araştırın. Bununla ilgili gerekli bilgileri biz verelim. Fakat rica ediyoruz, kırıcı yorumlara hiç gerek yok. Kimseye zorla bir ürün satmıyoruz. Satmamız da mümkün değil. İşinize geliyorsa alırsınız, işinize gelmiyorsa almazsınız. Boş muhabbeti lütfen boş yerlerde yapın. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın. Burada da biraz sinirleniyorum ama sinirlenmekte de haklı olduğumu düşünüyorum. Çünkü biz bu ülkede artık bir şey üretmek, bir şey için zaman harcamak istemiyoruz. Bu tavırlardan dolayı istemiyoruz. Normalde milliyetçi bir insanızdır ama biz konuşmalarımıza dikkat ederken alıcı dediğimiz ya da müşteri dediğimiz ya da bu işi düşünen insanların yaptığı yorumlara baktığımız zaman gerçekten bu can sıkıcı olmaya başladı. Ya lütfen kimse haddini aşmasın. Tekrar hoşça kalın.